Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Fall Guys oynuyoruz. Ama yanımda bir konuk var. Arkadaşım Logan B. Şunu silelim. Mesajlarımızı silelim önceden attıklarımızı. Bir tek giriyorum dedim falan onları. İşte Logan B önceki videoda demiştim gelebilir arkadaşlarım. Hoş geldin yazalım. Konuşamıyoruz. O kötü oldu. Arkadaşlar aynı görünümleri seçtik. Hadi bakalım. Hadi. Ready diyelim. Arkadaşlar yine Slime Survivor'dım. O ejderha oldu. Ben bu sefer böyle garip bir yere bir tip oldum. Arkadaşlar ben eğlenirsem onu izleyeceğim. O eğlenirse beni izler diye umuyorum. En son attığım videoda, yani artık yine almak istiyorum. Son attığım video tutmuş ama yorumları geç açtım. Yorumları da, onun yorumlarına da gidip bir şeyler yazabilirsiniz. Bazı soruları sordum. Şimdi hemen oyunumuz açılsın. Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada onun 100 bini var artık. Bravo, onun 100 bini. Benim 111 saat 0 bin. Hadi bakalım. Arkadaşlar video biraz kasabilir öncekileri gibi. Öncekileri neden kasmış bilmiyorum. Önceki bölümde biri bana, Ayaz diye biri bana taktik vermiş. Onu yapacağım. Mavilere git demiş. Önceki videoda burada birkaç adam atmıştık. Atamamıştık. Atacaktık. Bakalım. Arkadaşlar PUBG çekmemi isteyenler olmuş. Bir kişi PUBG çekmemi istemiş. Ona da bakarız yani PUBG de çekebilirim ama ben PUBG oynamıyorum. Açık açık söyleyeyim. Ben PUBG oynamıyorum. Bir şey mi yazdı? Hadi bakalım yazmışım en son ben. Bir şey yazmamış. Arkadaşlar başka arkadaşlarımızın gelmesini istiyorsanız mesela 3 kişi 4 kişi falan çekmemizi istiyorsanız oralara deyin bakalım 3-4 kişi çekelim mi? En fazla 4 oluyor zaten. Easy yazmış. 10, 10, 24 15. Onu da göstereyim şurada. 24 15. Ben 64 24'üm. Denk gelirseniz bizim. Benim. Ona denk gelirseniz yani zaten ona da gelebilirsiniz. Bana da ikimize aynı anda gelirseniz videodayızdır. Öyle bir şey var. Videodayızdır. İkimiz aynı anda denk gelirseniz.
Hadi bakalım başlayalım. Yani bu videoda böyle bir like bekliyorum. Hiç like sayısı söylemeyeceğim. Atın. Siz atarsınız. Bu arada slime club geldi. Hadi bakalım. Koşalım. Şu slime'ın en kötü yanı. Hayır. Şu bu işte slime'ın en kötü yanı bu. Gördüğünüz az önce olanı. Baksana abi çok kişi itiyor ya. Herkes bir itiş kakış peşinde. Sakin ol abi ya. Tamam, ilk yere geçtik. İkinci yer toplar. Buradaki anımı bilirsiniz. Siz, ben söylemeyeyim. Hop geçtik geçtik. Artık koş. Heh, geçtik. Oh vallahi iyi geçtik. Kankam da burada. Hoppala Logan B. Hayır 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 hayır. Şimdi bu bölüm yine amacımız win almak. Win almak. Oh tamam. İyi geçtik buraya. Şimdi hayır. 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 Hayır hayır. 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 Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok oyun. Oyun öyle bir şey yok. O nerede? Orada, tamamdır. Onu da gördük. Şimdi burada onu bekleyeceğiz. Hadi hadi geçersin, hadi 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 kanka ya, hadi. Kanka geçersin. Alkış alkış alkış. Arkadaşlar ah çok kötü. Hayır, bu bir tek galiba zaten şeylere oluyor. Yayıncılara falan oluyor bu herhalde bir tek. Hayır kanka. Kanka. Düştüm kanka. Hayır lan, itiyor beni. Oha bayağı iyi itti lan. Burada zaten düşmek zor. Ama düşmek de çok da şey yani. Düşünce de çok kötü oluyor. Heh. Son yer. Bitiriyor mu? Bitiriyor mu o? O bitiriyor mu? O bitirebilir çünkü benden bayağı iyi, bayağı daha iyi oynuyor. Bak bak burada. Ay, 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 öyle bir şey yok. Geçmiş, bitirmiş o, bırakmış. Biz de bitiriyoruz. Bırakın lan beni. Heh. Hatta şurada alkış da yapalım bir dakika. Adam atalım mı? Yürü git. Şaka şaka, adam atmayacağım. Hiç öyle bir amacım yok. Geçtik. Geçtin mi? Helal. Helal. Arkadaşlar bugün o da win alabilir. Ben de win alabilirim. Hiçbir şey beklemez. Belki ikimiz finale kalırız. Öyle bir şey olursa çok iyi. Başlık çıkar direkt. Jump Club. Düşebilirim. Onu izleyeceğim düşersem.
Bakalım bakalım. <laughs> Orada o da önde. Tamam, onu da gördük. Ejderha DLC'yi almış galiba, tam bilmiyorum. DLC miydi adını da bilmiyorum. Ona da tebrik ediyoruz. 100.000 yapmış bugün. Ben bunu itmeyeceğim. Önceki videomda da itmedim. Ama zorunluyum. Ay yine itemedim. Adamlar zaten bırakacak ki ben itene kadar. Heh, itiyorum artık. Artık biraz biraz tam arkasına koşuyorum. O oradan dönsün bana gelir o. Aynen. Hoppala. Hoppala. Şuna gidelim. Ben gideceğim buna. Mecburum. Şimdi yine orada duracak. Burada kimseyi tutmadığınız veya kimse sizi tutmadığı sürece yani düşmeniz zor oluyor. Ama ben düşebilirim. Her an düşebilirim. Çünkü daha hiç kimse eliminated olmadı. Oh çekilin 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 yoldan. Adam uçtu. Hop. Abi sıfır kişi daha ya. Arkadaşlar prolara denk geldik. Hop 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 hop. Oy iyi geçtim orayı. Kanka düşme. Hop. Kanka. Of 2-3 kişi gitti orada. Aynen aynı anda vurmuş iki kişiye. Of 4 3 5 6. Bir sürü kişi gidiyor ya. Of çarptığını götürüyor vallahi. Çarptığını götürüyor. Benim düşmemem lazım. Hayır hayır. Qualified işte bu. Easy. Heyecandan caps lock'u açmışım. Hadi. Final mi? Tabii heyecanlıyım. Şimdi XD'mizi de koyalım. Blok parti. <gasps> Arkadaşlar blok verdi 13 kişi. Ha blokta ben gidebilirim. Ben harbiden gidebilirim ya. Gidersek onu izleyeceğiz bakalım. Şunlar galiba arkadaş. 19 5 5 55 53 çünkü aynı tipleri almışlar. Adam ittik iki kişi. Şimdi burada verecek. Şuraya çıkamıyor mu ya? Hep denemişimdir. Gel gel buraya gel buraya gel. Bırak beni. Tuttum lütfen elenme lütfen elenme. Hayır hayır hayır. Aferin aferin. Alkışla boş ver alkışlamayı. Şimdi alkışlamayı boş ver. Of.
Abi artık birileri gitti. Aha adam gidici. Bir kişi gitti arkadaşlar. Bayır. Of. Orada da geçiş varmış. Ben niye zora attım ki? Bura tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tekli tekli sıkıntı yok. No problem. Ah. Düştüm. Hemen git hemen git. İtiyorum. Arkadaşlar buralara biraz sıkıntı bak uçuyordu. Arkadaşlar ikimiz de elenebiliriz. İkimiz de geçebiliriz. Bak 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 bak. Tuttu beni. Tuttu ama kendi gitti. Sanırım. Oo tamam iyi. Bayağı bir kişi gitti. 9 kişi kaldık. Şimdi yine buraya verecek. Bu son. Şimdi ortaya veriyor. Ortayı al tekli. Tekli zor ya. Sıkışık oluyor ya bayağı bir. Tamam. Bura. Çekil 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 abi. Bu çekil. Bura. Çekil. Bura bura çekil. Çekilin lan. Oğlum bak. Zorlaştırıyorsunuz işimizi. İkimizin de geçmesi lazım. Of ben geçtim. Hayır. Ne oldu? Ne oldu şu an? Geçtin mi? Geçtin mi? Hayır. <laughs> Vallahi yapmış. Hayır ya. Arkadaşlar finaldeyiz. Win mi geliyor? Hadi bakalım. Hexagon ya da Jump Showdown gelecek. Bizim şansımıza hiç Hexagon gelir mi? Yani. Jump. Jump iyidir. İyidir. Zıplamalar iyi. Yazmayı unutma. İlk defa bir videoda finale kaldım. Ayrıca da bu artık 3. bölüm oldu. İlk defa finale kaldım. Heyecan var mı? Yani tabii ki de. Tabii ki de. Ama o efektler falan iyi olmuş da kötü de be. Tamam. Ama daha burada kimseler gitmez. Hiç kimse. Sıfır. Ama ben gidebilirim. Ben de gitmedim. Oha bu platform sallandı. Oraya açılırsa ya yine buraya giderse atlayacağız mecbur. Ne oldu? Abi ya. Arkadaşlar oyun da çöktü. Bravo ya. Oyun çökmeyi nasıl başardın?
Bildiğiniz oyun çöktü. Videoda 12 dakika mı olmuş? Wow. Neyse bir maçımız daha var ya. Da oyun çöktü şu an. Arkadaşlar bu bir maçtan sonra daha çıkacağız. Ben video yapacağım. Hadi. Ready, ready? Are you ready? Hadi abi bir sefer de win alalım ya. Evet. İşte bu son oyun. Hadi bakalım go dedi. Arkadaşlar sesli gelemeyebilir. Çünkü sesli zor bir video. Discord falan kuracağız. Bayağı uzun. Hadi bakalım başlayalım. Oh! Nasıl gittim lan? Uf. Aha birileri gitti. Adamlar uçtu. Of of. Ne oluyor? What? Arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle yazalım da. Videoyu bitirebiliriz şu an. Videoyu bitiriyorum.
Neyse arkadaşlar, ok mesaj da geldi. Şimdilik bu kadar benden. Hani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika, bir şey yazdı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de şunu söyleyeyim, bir dakika. Kanala abone olmayı unutmayın da. En önemlisini söylüyorum şu an arkadaşlar. Bakın. Artık günde 2 video gelecek. Onu bilin. Günde, her gün günde 2 video. Yapamadığım günlerde bir video gelecek ama normalde 2 video gelecek. Bunu hemen bugün atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.